Evet Yıldız'ın Mutfağı'nın can takipçileri. Şöyle elime alacağım, şöyle tutacağım, ne kadar kıymetli olduğunu ah bilseniz. Bu ne mi? Arkadaşlar bu tabii ki bizim özel kuyruk yağımız. Öncelikle söyleyeceğim. Şöyle kova kova öncelikle bir göstermek istiyorum. Bir bakın arkadaşlar. Kova kova doğradığımız kuyruk yağlarımız. Bunlardan ne mi yapıyoruz? Benim yıllardır takip eden takipçilerim bilir arkadaşlar. Bizler özel İbn Sina'nın kemik düzelten yağ dediği kuyruk yağı krem. Arkadaşlar bugün diz kapaklarındaki sıvı kaybı, kireçlenme, menisküs, romatizmal ağrılar, kulunç ağrıları, fıtık gibi vücuttaki ağrılar için kullandığımız kuyruk yağlı krem. Etkilerini daha da arttırmak için içerisine bugün Hindistan cevizi, kantaron, çörek otu, kafur, nane yağı, vazelin gibi daha da etkilerini arttırmak için kullandığımız 20 çeşit yağ ile üretim yaptığımız, aylık yaklaşık 1000 kutu ürettiğimiz, özellikle dıştan kuyruk yağlı krem, içten de iğde çekirdeği tozuyla harika sonuçlar aldığımız mükemmel kuyruk yağlı krem üretimi yapacağız. Bugün de yağları eritirken sizlere şöyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Herhangi bir soru olursa yoruma bekliyorum.